Şanlıurfa adından anladığımız üzere şanlı bir direnişin tecessüm etmiş hali. Biz biliyoruz ki bir toplumun sosyal yardımlarla desteklenmesi, ihtiyaç sahibinin desteklenmesi çok önemli ama daha önemlisi çalışabilecek güçte ve kabiliyette olan insanların üretim bandına dahil olmasıdır. Bunun en önemli başlıklarından birisi de kadınlardır. Kooperatifçilik bir anlamda imece kültürünün sonucudur.
Kooperatifçiliğin bana kattığı avantajlardan bir tanesi de kendimi daha iyi değerlendirmem ve özgüvenimin daha yüksek olması.
Kooperatifçilik manevi anlamda güçlü kadınların bir araya gelerek daha güçlü birliktelikler, daha güçlü topluluklar oluşturabileceğini gösterdi bana.
Bu kooperatif bize daha güçlü olmamızı sağladı. Daha ayaklarımızın üstünde durmamızı sağladı.
Anadolu topraklarının kadınları her zaman çok üretkendir. Her zaman çok dirayetlidir ve yuvayı dişi kuş yapar dedirtecek kadar himaye eden, derleyen, toplayan ve evini, ocağını kendisinin etrafında kuran karakterdedir.
Bakan Hanım geldiğinde kendimizi bir o kadar daha çok değerli hissettik. Çünkü hali hazırda bizi anlayabilecek bir kadın bakanımız var. Her daim kapısını gidip çalabileceğimiz bir ekip bizi Ankara'da bekliyor.
Geleceğimizi sahip olduğumuz kültür ve sahip olduğumuz değerler sistemiyle kurabilmek için birlikte mücadele etmek ve birlikte çalışmak zorundayız. Biz bu desteği her zaman bakanlık olarak yetkimiz ve imkanlarımız sınırlarında sizlere vermeye hazırız. Sizlerin yaptığı her çalışmanın içerisinde büyük bir mutlulukla, büyük bir heyecanla, büyük bir aşkla yer alacağımızı ifade ediyorum.